Saygıdeğer Kıbrıs Türk halkı, kıymetli vatandaşlarım. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünü sizlerle birlikte idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun. Bu vesileyle istiklal mücadelemizi veren ve zaferin ardından Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Gazi Meclisimizi ve şanlı ordumuzun tüm kahraman şehit ve gazilerini şükranla yad ediyorum. Kuruluşundan bugüne Cumhuriyetimizin ve devletimizin gelişmesi, büyümesi ve kalkınması için çalışmış, gayret göstermiş, ter dökmüş ve katkıda bulunmuş herkesi minnetle anıyorum. bin beş yüz yetmiş birden bu yana milletimizin ayrılmaz bir parçası olarak bu güzel adada varlığını sürdüren, bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı ile birlikte Cumhuriyet ilkelerine sıkı sıkıya bağlanan ve bu kutlu günü kendi bayramları olarak da benimseyen Kıbrıs Türk halkını da bu vesileyle bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Kıymetli vatandaşlarım, sevgili kardeşlerim, Türk devlet geleneğinin çağdaş temsilcisi olan Cumhuriyetimiz yüz iki yılda son derece sağlam kökler oluşturmuştur. yüz iki yıl önce nice badireler atlatılarak kurulan on üç milyonluk Türkiye'nin nüvesinden bugün seksen altı milyonluk genç ve eğitimli nüfusu, rekabetçi iş gücü, dinamik özel sektörü, ulaşım, telekomünikasyon, enerji sektörlerinde ve savunma sanayinde gelişmiş teknolojik altyapısıyla dünyanın on yedinci, Avrupa'nın yedinci büyük ekonomisi olan Türkiye Cumhuriyeti ortaya çıkmıştır. İnanıyoruz ki Cumhuriyetimiz ikinci asrında da yükselmeye devam edecek, kökü bin yıllara uzanan devlet aklıyla, güçlü gelenekleri ve değerleriyle Türkiye yüzyılı dünya tarihindeki yerini alacaktır. Cumhuriyetimizin kuruluşuna varan kurtuluş mücadelesinde yediden yetmişe kenetlenen tek yürek, tek yumruk olan milletimiz bugün de birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde Türkiye yüzyılını inşa etmektedir. Cumhuriyet, geleceğe büyük bir umutla bakmamızı sağlayan, gurur verici atılımların ve başarıların sağlanması ve her türlü zorluğun, zorlu engelin aşılması mücadelesinde bizlere güç veren bir değerdir.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yıl dönümünü yaşadığımız bu tarihi gün bizi biz yapan ortak değerlerimiz etrafında her zamankinden daha güçlü bir şekilde kenetlenmek günüdür. Değerli kardeşlerim, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ülküsü doğrultusunda ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde bağımsız ve milli dış politikamız, içinde bulunduğumuz çalkantılı bölgesel ve uluslararası ortamda ülkemizin çıkarlarını korurken çevremizde ve bölgemizde bir barış, refah ve istikrar kuşağı hedefini hedefle, tesisini hedeflemektedir. Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden elli bir yıl, Rumların ortaklık devletini gasp etmesi sonucunda Kıbrıs meselesinin ortaya çıkmasının üzerinden ise altmış iki yıl geçmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren adada barış ve sükunet hakim olmuştur. Türk ordusu ile Kıbrıs Türk mücahit ve mücahideleri beraberce kahramanlıklar göstererek bu toprakları sizlere emanet etmişlerdir. Onların aziz hatıralarını her daim yaşatmak boynumuzun borcudur. Dünyada ve özellikle bölgemizde son dönemde yaşanan gelişmeler göstermiştir ki başkasının merhametine güvenebileceğimiz bir dönemde değiliz. İnanıyorum ki Kıbrıs Türk'ü egemenliğinin, bağımsızlığının ve devlet sahibi olmasının kıymetini bilerek haklı mücadelesini azimle sürdürecektir. Türkiye, anavatan olarak tarihi, hukuki ve insani sorumlulukları çerçevesinde ve adanın gerçeklerine uygun biçimde Kıbrıs Türk halkının huzur, refah ve kalkınmasına yönelik gayretlere katkıda bulunmaya devam edecektir. Kıbrıs Türk'ünün ada üzerindeki söz hakkını ve mevcudiyetini hazmedemeyen, Türk tarafının gösterdiği tüm samimi çözüm iradesine rağmen çözümsüzlüğün bedelini Türk tarafını ödetmeye kalkan, adadaki mevcut gerçekleri görmezden gelen yaklaşımların sonuç vermeyeceği aşikardır. Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milli davamıza sahip çıkmaya, Kıbrıs Türk'ünün adalet mücadelesine destek vermeye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarını ve çıkarlarını her platformda savunmaya devam edecektir. Zor koşullarda varoluş mücadelesi vermiş olan Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimin bütün güçlüklerin üstesinden geleceğine eminim. Çok yakında kırk ikinci yaşını kutlayacak olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kalkınmasını güven, mutluluk ve huzur içinde sürdürecektir. Bizler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda gelişmesi için durmaksızın çalışmayı sürdüreceğiz. Bunu tarihi bir sorumluluk, ortak bir kaderin ve milli davamızın gereği olarak görmekteyiz.
Kıymetli vatandaşlarım ve değerli kardeşlerim, son olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesinin lideri Fazıl Küçük'ü, kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı, tüm kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi, mücahit ve mücahideleri bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Tam yüz iki yıldır bu bayramı bizimle birlikte coşkuyla kutlayan Kıbrıs Türk halkı ile birlikte daha nice bayramlar idrak etmemiz temennisiyle sizleri en derin saygılarımla selamlıyorum.